Psikolojiye göre duygularını uzun süre bastıran insanlar zamanla hafıza sorunları yaşayabiliyor. Ama bu unutkanlık değil. Beyin fazla gelen duygularla başa çıkmak için bağlantıyı kesiyor. Kendini korumanın bir yolu. Buna disosiyatif amnezi denir. Bir odaya girip neden girdiğini hatırlamamak, bir anlık dalgınlık gibi görünse de bazen bastırılmış duyguların izidir. Bazı çocukluklar net değildir. Ne sevilen bir oyuncak, ne belirgin bir doğum günü. Sadece bulanık anlar. Yürümek, diş fırçalamak, bir sandalyeye oturmak, okurken odaklanmakta zorlanmak. Bunlar ilgi eksikliğinden değil. Çünkü sinir sistemi sakinleşmeyi unutur. Zihin hep tarar, beden hep tetiktedir. O rahatlık hissi hiçbir zaman tam gelmez. İnsan geçmişine dönüp bakmak ister ama elinde kalan sadece kırık parçalar olur. Eski mesajları açmak, videoları yeniden izlemek, o anlarda ne hissettiğini bulmaya çalışmaktır. Yıllarca güçlü kalan biri, bir gün fark eder ki hayatındaki en önemli anlarda ne hissettiğini hiç hatırlamıyordur. Bu bir eksiklik değil, bir savunmadır. Zihin tehlike olarak algıladığı duygulara karşı kendini kapatır. Ve bazı anılar sadece bu yüzden silik kalır.